Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Beste Su. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi sizlerle beraber Eylül ayı alışveriş videosunu başlatıyorum. Birazcık ayın ortasından başlatmış gibi oldum ama çok da bir şey almamışım. Yani al-, almam gereken şey yokmuş demek ki diye düşünüyorum. Çünkü ihtiyaca yönelik almaya çalışıyorum. Ee, ihtiyaca yönelik alımda kıyafette bazen e, ya da çoğu zaman sürdürülebilir, yani istediğimiz eksik parçalarımızı sürdürülebilir yönde bulamıyoruz. O kumaşta, o dokuda, o yapıda bulamıyoruz. O yüzden en azından tek temel parça e, mantığında eksiklerimi tamamladığım normal e, kumaşlar, materyaller de oluyor. E, benim eksiğim bir adet tight'tı. E, bunu Addax'tan aldım. Beraber bir açalım. Evet, tight e, ihtiyacım vardı. Kış da geliyor artık, uzunları giyeceğimiz bir süreç ve benim diğer tight'larımın hepsi bana çok bol. O yüzden bu M beden bir tight aldım. Yorumları falan çok iyi. Belinde şöyle bir şeyi var. Ne diyeyim size? Ay, gösteremedim. Yani çapraz geliyor bakın bel şey detayı. Ee, bu şekilde bilmiyorum, hani toparlayıcı şey olarak gayet iyi yorumları vardı. Ee, çok kalın değil, çok ince de değil. İçi asla göstermiyor. Şöyle bir denedim. Ee, eksik bir parçam da almak istedim. O yüzden ilk ürünümüz bir tight oldu. İkincisi yine Addax'tan böyle e, şu aylar, şu havalar, hani böyle atlet üstü gömlek, atlet üstü ceket giy çık havaları ve benim hiç öyle bir şeyim kalmadığını fark ettim. O yüzden bunu aldım. Rengi güzel, bir de siyah rengi vardı. E, yapısı da yumuşak ama dediğim gibi e, polyester barındırıyorlar bünyelerinde. E, o yüzden şey, sürekli alayım, her rengini alayım değil. İhtiyacım olan rengi temel ürün olarak e, bunu aldım. Crop bir adet. Yani büstiyer atlet gibi bir şey diyebilirim size. Bunu giyip üstüne bir ceket, bir gömlek atarak çıkılabilir. Kombinler tamamlayacak böyle küçük parçalardan biri. Bir diğer ürünümüz de bu, bu iki kargo bugün geldi. Şöyle kocaman bir koli. Esi koli gelir gelmez üstüne yattı. Bu Esi'ye ait bir şey çünkü kendine ait bir şey olduğunu anlamış. Evet. Bu ee, bir oha yalnız Kedi tuvaleti. Esi'nin tuvaleti Esi'yi e, hayatımıza soktuğumuz gün almıştık. Esi ile beraber aynı anda girmişti o tuvalete ve, ve gerçekten yedi yıl oluyor. Biz de artık hani üst şeyi kırıldı, attık, sadece alt tabağı duruyor falan, yani alt zemini duruyor vesaire. Biz de yeni bir tuvalet almayı zaten uzun zamandır istiyorduk. Ee, ve ama arıyorduk, arayış içerisindeydik. Bu bulduğumuz üç X large. Yorumlarda insanlar çocukların hani bebekleri oturtmuşlar, onlar bile sığmış denecek büyüklükte. Dört rengi var. Turkuaz, somon, fuşya ve lila. Biz fuşyayı aldık. Daha koyu bir mor. Tabii dümdüz bir renk olmasını isterdim. Ama oha. Esi oradan bakmakla olmaz ki. Bir adet küreği çıkıyor. Şu kolyeyi bir kenara atalım. Basamaklı falan. Bakın. Buradan basamağı var. İçine giriyorsunuz. Ayrıca burası böyle açılabiliyor. Bu şekilde kullanılıyor. Şurası var. Şurada üst, buraya çöp poşetini koyup kapatıyorsunuz. Şuradan çırt çırt çekip alabiliyorsunuz her seferinde. Burada yine boş bir alanı var. İsterseniz küreğinizi koyabilirsiniz aynı şekilde. Burada havalandırma filtreleri var. Bunları tabii ki tozlandıkça yıkıyorsunuz. Bir saniye göster. Şöyle. Esi tabii şu an gitti, kolinin içine girdi. Koli her zaman daha çok ilgisini çekiyor. Tabii ki sapı var. Ama bir şey soracağım. İçine paspas da gelecek gibi bir yorum vardı. Paspas görmüyorum. Ve Esi bu çok büyük. Bunun içine bir girip bakmak ister misin? Buraya bir gelmek ister misin? Ben seni buradan alayım, gel. Buna bakmak ister misin mi? Esi buna ne yapacak ki? Esi zaten üç kilo. Bakın şimdi hepinize göstereceğim. yirmi litreye kadar kum alıyormuş. Yani e, Esi buradan böyle çıkabilir misin iterek? Dene kızım. Bu senin tuvaletin. Böyle çıkamazsan açık tutarız kapağını. Biz hep kapağı açık kullandığımız için Esi böyle bir şeye alışık değil. Gel. Gel. İt kafanla gel. Bak gel. İt gel hadi kafanla öyle. İt aşkım.
Hı. Geç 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 geç. Aferin, öğren <laughs> öğren. Şimdi gir içine. İçine girebilir misin bak. Gördün mü? Yani dediğim gibi bu çok büyük. Size şöyle bir kıyaslayayım. Oturduğumuz sandalye ile görüyor musunuz? Bir masayla kıyasına bakın. Bayağı o bir orta sehpa kıvamında bir büyüklüğü var. İçin dediğim gibi şurası şöyle kalkıyor. İçinde bir basamağı var. Bu basamağa basıp sonra iniliyor. Esicim inebilirsin, girebilirsin tekrar istersen. Kapaklı kullanmak isterseniz burasını tekrar yakından göstereyim. Buraya çöp poşetini koyuyorsunuz. Buraya bir şeylerinizi, küreklerinizi saklayabilirsiniz. Buraya kürek mürek bir şey saklayabilirsiniz. Hava filtresi sapı. Kocaman bir ürün. Yani anlayacağınız, bakar mısınız? Esin'in gerçekten üç katı falan. Bir, direkt bir poşet yirmi kiloluk kumu içine alabiliyormuş. Ee, hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı sıçmalar Esi. Ee, yeni tuvaletinde düzenli bir e, çiş ve kaka sistemi, bağırsak sistemi, sindirim sisteminde e, düzenli şekilde ilerlemeye devam edersin. Kendisi kolide şu an. <laughs> Koliyle mutlu. Dediğim gibi bunları da e, aldım. Kendime uygun bedenler. Zaten orada yorumlarda da şeylerde de, açıklamalarında da ölçü, boyut, beden her şeyleri bulabiliyorsunuz. Çok bunlar hakkında dediğim gibi hani anlatmak istediğim bir şey yok. Çünkü polyester barındırdıkları için. Çöp kutusu da böyle yani, bu plastik zaten. Plastik olmak zorunda. Başka bir e, şeyi yok maalesef o anlamda. Ve bu kadar büyük, bu kadar büyük ister misiniz bilmiyorum. E, aldık bakalım, rahat rahat tuvaletini yapsın hanımefendi. Geniş geniş, yüksek tavanlı bir tuvalet. E, şimdilik bu kadar alışverişim. En azından bu iki kargom geldi. Bir diğer kargolarım geldiğinde görüşürüz. Selam. Eylül alışverişi içinde hala bulunmaktayız ve bu ikinci partım. Aslında uzun zamandır söylemeyi düşünüyordum çünkü bitiyor diye. Daha önce bildiğiniz bir şey. Geçen gün babam Rossmann'ın sayfasında indirimde gördüğü gibi almış. Koştur koştur. Bu faturamız galiba. Bir kendine bir bana almış. Ama indirim çok iyi diye, e, böyle sistem birazcık yavaş diye şöyle göstereyim. Diş macunlarımız T-Brush'ın. E, zaten bir kere nanelisini almıştım biliyorsunuz. Aktif kömürlü almak istiyordum. Ama işte o telaşla florürlü almış. Olsun, sorun değil. Bu aktif karbonlu. E, işte aktif değil mi? Neresinde yazıyor? Burasında yazıyor mu?
Hiçbir yerinde yazmıyor bu bilgi. <laughs> Biz bu bilgiyi nereden biliyoruz? Biliyoruz işte yani. Siyah olanlar aktif kömürlü zaten biliyorsunuz. Bir kendine almış, bir bana almış. Ee, naneli kullanıyorum ama evde daha bitmemiş bir e, diş macunum da vardı. Onu daha çok tüketeyim. Bu tarz şeyleri hani evde ve seyahatte daha çok tüketebileyim istediğim için e, biraz naneli beklemedeydi. Tam bitmedi. Ama yine de şöyle gösterebilirim size. İçinde yine nemlenmemesi için bir şeyimiz var ve doksan tablet. Gayet iyi. Ürün biraz geç geldi ama buradan anlayacağım üzere artık T-Brush'ı Rossmann'larda da bulabilirsiniz. Ben yine bu ayın linkinin sonuna bunları da eklerim. Çünkü ben de ilk aldığımda Trendyol'dan almıştım. Ama almak isterseniz Rossmann'ın kendi sayfasından alabilirsiniz. Mağazalara da gelmiştir herhalde diye düşünüyorum artık. Yani sayfada varsa, ben mağazada dikkatimi çekmemişti çünkü. Mağazalardan da bakılabilir. Bu güzel oldu. Çünkü tek bir yerden alım yapma işi böyle sık her zaman her yerden kargo sipariş vermek istemiyorsunuz. O yüzden bunları gidip mağazadan da bakabilecek olmamız güzel bir şey oldu. Ee, bir sonraki kargo paketimizde <laughs> görüşürüz. Selam. Eylül alışveriş videosunun içinde tekrardan yeni bir alışverişle karşınızdayım. Ee, bu iki ürün Revolution'ın göz farı ve rimeli, kanabisli, kenevirli olan koleksiyonunun iki ürününü aldım. Bununla ilgili videoyu zaten kanalımda daha önce görmüş olacaksınız. Çünkü biliyorsunuz ki alışveriş videolarını bir sonraki ayın ilk günü yayınlıyorum. O yüzden zaten siz Eylül ayı içerisinde bu iki ürünle çektiğim inceleme videosunu izlemiş olacaksınız. Ama yine de ürünleri alışveriş içinde, bu ay içinde olduğu için göstermek istedim. E, Watsons'tan aldım. E, internette de var sanırım ama bilmiyorum. Yorumlu bir şeyle bulamadığım için çok güvenmedim. O yüzden ilginizi çeker bakmak isterseniz size de Watsons'tan bakmanızı öneririm. Bir sonraki pakette görüşürüz. Selam. Evet, hala Eylül ayı videosu içerisinde bulunmaktayız. Yeni bir kargom geldi. Ee, şöyle, internetten defter almayı çok mantıklı bulmuyorum aslında. Defterlere dokunup, elleyip, hissedip beğenmeyi tercih eden biriyim ama noktalı defter e, kıtlığı var çevremde. Bir türlü bulamadım uğradığım yerlerde. Bu Metnek <laughs> Notebook'un e, defterlerini gördüm sonra internette. Kutusu nasıl açılıyor? Ve e, noktalı. Oha, bunlar ne?
Hediye yollamışlar. Benim aldığım şöyle yeni yıl yaklaşıyor ya, ajanda zaten temin edeceğim ama böyle noktalı işte e, böyle ajanda e, bullet journal yapıyorlar ya, çizimli, resimli vesaireli. Öyle şeyler yapabilmek istediğim için noktalı kendime böyle bir siyah bir de ne bu? Ekru mu? Ekru defter aldım. on üçe yirmi bir. İkisi de aynı. doksan gramaj kağıt, kağıtları ve noktalı. Gayet güzel. Bu ikisini almıştım. Hem indirim vardı hem kargodan yararlan, yani kargosuz şey yapayım diye not yollamışlar ve içine iki tane daha defter koymuşlar. Hediyemizdir diye de belirtmişler. Çünkü çok fazla alınca insan yanlışlıkla mı aldım diye düşünmedim değil. Güzel defterleri var. Ben yine aldığım defterlerin linkini bırakırım. Buradan anlaşılacağı üzere gayet iyi yani. Baksanıza böyle iki tane defter bu devirde kim hediye edecek size? Babanız bile etmez yani. O yüzden linkten yine deftere ulaşabilirsiniz. Diğer çeşitlerine bakabilirsiniz. Ajandaları vesaire var. Akademik ajandaları okuyorsanız eğer. Mantıklı ve güzel olabilir. Güzel bir alışverişti. Bu alış-, bu ayın bu alışverişini sevdim. Nerede hediye varsa zaten onu seviyoruz biliyorsunuz. Ee, şimdi bu başka bir e, şey olursa zaten yine karşılaşırız. Olmazsa kapanışta görüşürüz. Ve Eylül ayı alışveriş videosunun son partında bulunmaktayız. Bugün bu video bitecek, kurgulanacak ve bir Ekim'de sizlerin karşısında olacak. Ee, şimdi bugün bir kargom gelecek, bekliyorum ee, dağıtımda şu an. Yani e, bu ne yiyecek ne giyecek. Benim evdeki çocuklardan birkaç çeşit daha. Şöyle bir oturayım anlatayım size hemen. Ee, internetten bitki söyledim. E, Trendyol'dan oradan buradan değil, Instagram'dan takip ettiğimiz bir e, kadın var. Ondan sipariş verdik. İlk kez internetten bir bitki siparişi verdim. İçinde kaktüs var, sukulent var. E, iki tane de e, salon bitkisi var. Gel. Evet. Esi'nin hepsi, Esi'nin bir sürü kardeşi oluyor bitki bazlı. <laughs> E, şu an bekliyorum. Birçoğu büyük boyda, birçoğu yavru. Umarım korunaklı ve güzel gelirler. Ee, onlara gittim pazardan. Toprak aldım. Toprağı şöyle kullanıyorum. Ee, bir paket aldığım amcada Green Art var. Bir paket böyle hazır alıyorum. Bir de Esi. Kameramın önünden çekilir misin? Bir de böyle büyük, şunu göstereceğim. Açık bahçe toprağı satıyor amca. Bir de ondan alıyorum. Gittim dedim ki Esin'in burada burun izi var değil mi şu an? Bir saniye.
Dedim ki bitkilerim bugün gelecek. Ee, pazarda bugün kuruluyor. Bu toprağı amcadan alabildiğim gün bugün. Bitkilerim gelmeden koşayım topraklarımı alayım dedim. Sonra zaten saksı vesaire de ayarlamam lazım. Bitkiler artık evine, ortamına uyum sağlasınlar diye. Toprağım gitmişti çünkü. Gitmişken bir şey daha aldım. Bu yoktu. Bu yoktu. Bu içimden geldi. Öyle içimden geldi. Yok ya, uzun zamandır almak istiyordum. Yani ben, bana e, ait bir şey olsun istiyordum. Kısmet bugüneymiş derler. Kılıç çiçeğimiz, bitkimiz ailemize hoş geldi. Bir rivayete göre bu bir metreyi bulduğu zaman ev sahiplenebiliyormuşsun. Yavrularından böyle arkadaşlarına, işte tanıdıklarına, eşe dosta dağıtıp onlar bunu bir metre yaptığında eve, e, ev sahibi olabiliyorlarmış falan gibi rivayetleri var. Bizde çok eskiden vardı. Sonra öldü galiba. Çok uzun zaman, yıllar bizimleydi. Anne, bizim kılıç bitkimiz öldü mü? Hatırlıyorum ben çünkü. Büyük bir saksıdaydı. Yani birer metreye ulaşmamıştı ama uzun zaman bizimleydi. Galiba öldü sonra. Annem şu an beni duymuyor. Yine şizofrenlik hissedebilirsiniz. Neyse. Yani bu şu an için ailemize katılan bir kılıç bitkisi. Diğerlerini bekliyorum. Gelecekler. Gün içinde gelecekler. Ee, geldikleri an onları da size gösterip bu videoyu sonlandıracağız. Hazır mıyız? Kargo geldi. Çok heyecanlıyım. Nasıl bir şey çıkacak içinden, bitkilerim ne halde çıkacak. Bu böyle saksılı falan yalnız aldığım bir tarz değil. Yavrularından hani üretiyor. Ee, üretimlerinden aldığım şey. O yüzden öyle Trendyol'dakiler gibi gelmiyor. Ama bir, bir iki saksılı birka-, birkaç tane de görüyorum. Ay dur, açamadım. Çok heyecanlandım. İnternetten bitki söylemek konusunda hep tereddütlü bir insanım. Ee, zarar görecek gelirken diye hep şey yaparım. Ama sanırım iyi gibiler. Dur neyse, erken konuşmak istemiyorum. Göreceğiz. Bunun için kağıtlar. Stres oldum. Şimdi bir tane çıkarttım. Altında saksı görüyorum. Ne geliyor? Ne geliyor? Bu kaktüsüm gel. Oo, kocaman. Bu üstündeki şeyleri almam lazım. Dikenleri de var.
Şuna bakın. Ya zaten bitkilerimi, bunu güzel bir saksı yapmak lazım. Bitkilerimi zaten bol bol görüyorsunuz hayatımda. O yüzden şu an pamuklular diye tam gösteremiyor olabilirim ama burada küçük bir şey var. Açıyoruz. İşte Çin para ağacı diye geçen piye, piya gibi bir şey adı. Değişik bir şeydi. Ee, ondan hep görüyordum internette. Bu yavrusundan. Şöyle. Hoş geldin. <laughs> Ya çok küçük. Umarım ölmezsiniz çocuklar. Her şey güzel olur. Sen kimsin? Fil kulağı. Aşık olundu. Kocaman olacaksın. Daha yolun başındasın. Şunun güzelliğine bakın. Ve ne yapmış biliyor musunuz? Bakın, susuz kalamazlar diye Fatma Hanım'a vallahi teşekkürler. Susuz kalmasınlar diye hepsini ıslak havlula böyle havlu kağıtlar koymuş. Kargo sürecinde ee, bir şey olmasın, kuru kalıp da ölmesinler diye. Vallahi çok güzel. Bir şey daha var galiba. Ha. Oo, bu büyük. Bir de not mu bu? Yok. Bunlar hep çocuğumun galiba ders çalışma kağıtları bu arada. Aa. Oo. Bu bayağı büyük. Nasıl bir saniye. Yine de sağlam gelmiş her şeye rağmen. Şuna bakın. Bayağı sarkmalıymış bu. Hemen bir açalım yine. Aslında hepsi toprağıyla saksıyla geldi. Ama şey yani öyle büyük şey saksılar anlamında değil demek istiyordum. Çünkü bu yavrulatıp üretip satıyor. Bu benim sipariş verdiğim halinden oldukça büyük. Çünkü satışa koyduğu andan sonra bayağı büyümüş.
Şu güzelliğe bakar mısınız? Çok güzelsin. Aa, bu ne? Ha, bu diğeri. Bu da jeli. Ne söylediğimi unuttum ki. O kadar ne söylediğimi unutmuşum ki. Bu da jeli. Bu da çok güzel renk değiştiriyor. Renk alıyor farklı. Başka bir şey var mı? Sağlam olsun, ne kadar çok streç bir şey var ki. Kaynamasınlar arada. Bakıyorum. Yok. Şöyle göstereceğim. Bu şu an çok büyük ve e, dikenlerini elime değdirmek istemiyorum. E, elime batırmak istemiyorum. O yüzden bunun etrafını iyice cımbızla temizleyeceğim. Büyük saksısını alacağım. Bu da kesinlikle öyle bu sarkabilmesine izin verebileceğim bir saksıya geçmesi lazım. Ya çok tatlısınız. Ve e, şu üçü de yine büyük saksılarına geçecekler ve büyüyecekler. Hoş geldiniz. Ay. Bu şekilde bitkilerle kafayı bozduğumuz bir sürecimiz hala devam etmekte <laughs> hayatımızda. Ama çok mutluyum. Hepsi de güzel geldi. Olmadı Fatma Hanım'ın sayfasını ben Instagram adı olarak eklerim açıklamalara bakmak isterseniz diye. Ee, buradan ona teşekkür etmiş olayım. Ee, Eylül ayı alışveriş videom bu kadardı. Daha aza indirmeye çalıştım. İhtiyaç bazlı ve böyle bol sevgi e, ağırlıklı şeyler almaya çalışıyorum. E, Ekim alışverişi videosunda görüşürüz.